Soru cevaba hoş geldiniz. Azıcık adını unuttum az önce. Şimdi iki tane soru, iki tane soru sormuşsunuz. Bir tanesi Gamze Karta W W K. Bir tanesi de Yiğit Eylül'üm. Çok seviyorum onu. Neyse. Şimdi ilk önce kuzenimden başlayalım. Kaç yaşındasın? Erkek misin, kız mısın? Kızım tatlım. Kaç? on altı yaşında, on beş yaşındayım. Sadece iki tane soru sormuş. Bu yüzden diğerine geçiyorum. Ne zaman ne zamandır YouTube'dasın? Hmm, ne zamanlar YouTube? Gamze Karta W W K'ye geçiyorum. Onu da kanalını koyarım. Ne zamandır YouTube'dasın? Ne zamandır YouTube'dayım? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilemiyorum zaten hiçbir zaman. Ee, galiba iki üç iki üç aydır YouTube'dayımdır. En sevdiğim şarkı ne? En sevdiğim şarkı Sezen Aksu'dan Begonvil. Begonvil dur. Begonvil değil. Onursuz Aşk olabilir. Onursuz olabilir aşk yani. Sezen Aksu'dan seviyorum. Ne zaman doğdun? Hmm, on, on sekiz Ekim iki bin dokuz. on sekiz Ekim iki bin dokuz, evet. En sevdiğin kuzen arkadaş kim? Yani ben anne tarafı kuzenlerini pek fazla sevmiyorum. <laughs> Hiç görmüyorum yüzlerini. Baba tarafından Eylül seviyorum. Arkadaş aklıma gelmedi şu an. Abin ablam var mı? Ablam var, abim abim de var. İkisi de, ikisi de var. İlkokula aynen, aynen ilkokula mı gidiyorsun? Yani on beş yaşındayım, daha ilkokulu bitire... on beş yaşındaki insan nasıl ilkokula gidebilir? Ortaokula gidiyorum ya. Üç seriyiz. Ortaokul sekizinci sınıf. En sevdiğin English şarkı nedir? Rose apıtı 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 yes. Öyle bir şeydi galiba. Um, favori favori K-pop hangisi? B T S B Blackpink Blackpink. Kanal açmaya nasıl karar verdin? Hmm. <laughs> Bunu bilmiyorum. Gerçi benim Slash Dündar kanalım vardı. O da Ondan bir tane özenti aldım. O kanalımdan bir tane özenti aldım dedim. Benim iki tane telefonum vardı. Bir tanesi bir tane yani ben ben aynı telefondan iki kanala sahibim. Ee, aynı telefondan. Şöyle bir şey var. Yani nasıl desem. Ee, mesela böyle ee, nasıl desem yani. Neyse özenti aldım işte o kanalımdan. O da çalındı. Ha, Yaren diye bir şey çalmıştı galiba. Nerelisin? Siz nerelisiniz? Ben bunu en son söyleyeceğim. Sevgilin olsa ne yapardın? Hmm, ne yapardım? Ayrılalım derdim. <laughs> En sevdiğin YouTuber kim? En sevdiğim YouTuber. En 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 sevdiğim YouTuber. Arkadaşlar ben bu kanaldan önce kimin kimin fanıydım? Kimin fanıydım? Söyleyin bana. M ile başlıyor, K ile bitiyor. Mete Kayagil tabii ki. Tabii ki Mete Kayagil. Ben ama Mete Kayagil ve Sıla Dündar'ı efsane seviyorum. Bir de Gamze Kartal. Ee, bu arada arkadaşlar bu videoyu yayınladıktan sonra seva, soru cevap yapacağım. Soru sorun videosunu sileceğim. Haberiniz olsun. Bizden çok fazla soru yazmanıza gerek yok. Diğer soru. Diğer soru. Okuyamıyorum. Nasıl yazdı bu? Karışık karışık. Sık sık. En sevdiğin. En sevdiğin. En sev <laughs> en sevdiğim ne? <laughs> En sevdiğin. En sev Okuyamıyorum kardeşim, ne yazdın ya? Gamze, e, senin adın ne? Yıldız. Yıldız'ım ne yazdın? Ne yazdın? En sevdiğin kanal hangisiymiş? Hmm, en sevdiğim kanal At Kafası. Mete Kayagil ve Sıla Dündar, Gamze Kartal dışında At Kafası'nı efsane seviyorum. En sevdiğim dizi en sevdiğim şey olabilir. At Kafası, at at. Bir de takım oyun, takım elbiseli oyuncuyu seviyorum. Allah rahmet eylesin.
Başka hmm, kanalın olsaydı ne yapardın? Zaten benim kanalım var. Ben ben bu videoyu başkası mı yüklüyor? Ben yüklüyorum bu videoyu ben. Son sorumuz bu da. Kanal açmayı hmm, kanalım olsaydı ne yapardım demiş. Canım benim zaten kanalım var ama eğer kanalım olmasaydı yani olmasaydı ne yapardım? Kanal açmayı düşünürdüm. Düşünürdüm yani. Atayım atmayayım atayım atmayayım derdim. Ve bu da son soruydu. Nerelisin sorusunu cevaplıyorum. Samsunluyum. Samsunluyum. Samsunlu olmak benim için güzel bir şey bence. Ee, bu arada hepinizi çok seviyorum. Arka plandaki arka plandaki Roblox videosunu e, boss halini yayınlayacağım. Ses olmayacak. Bu yüzden kusura bakmayın. Onu efe, yani efektsiz, sessiz halini yayınlayacağım arkadaki videonun. Onu da büyük ihtimalle cumartesi günü yayınlarım. Hepinizi seviyorum. Seviliyorsunuz.